Abla bak bak bir tane daha var. Kitapları çok satanlar listesinden düşmeyen ünlü kişisel gelişim uzmanı ve yazar Zuhal Erdem yılın ilham veren kadını seçildi. Bu akşam gerçekleştirecek olan ödül töreninde Erdem'e bu prestijli ödül takdim edilecek.
Ablanızın tabağını niye koymadınız?
Ben Ayrış'a yardım edeyim.
Babacığım, Zuhal ödül alacak ya bu gece. Yani ödül törenini de bizim sofra saatine göre ayarlayamazlar ya.
Hem yarın da benim gelinlik provam var. Yani ben de akşam yemeğini kaçırabilirim.
Siz küçüksünüz. Kaçırabilirsiniz. Yalnız büyükler sofraya oturmadan sofra kurulmaz. Çünkü sofranın o zaman beti bereketi kaçar.
Babacığım, birazcık anlayış göstersen mi? Zuhal Erdem oldu olalı bir iş yemeğine bile çıkmadı. Bu çok özel bir ödül. Özel bir gece yani.
O ne demek öyle? Ablanız doğduğundan beri adı Zuhal Erdem'dir. Hem o Zuhal Erdem olmak da neymiş öyle ya? Düpedüz, modern, üfürükçü.
Baba öyle de demeyelim de şimdi.
Baba üzülür bak kız, öyle söyleme.
Garibanlar hacıya hocaya okutur, üfletir. Cahili cühela dersiniz. Ablanız çakara çukara yattı, sosyeteye üfledi. Vay ablama bak ya. Ne harika ya. Değil mi?
Baba ben geldim.
Ah. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk babacığım. Şimdi yemeğini hazırlıyorum.
Babamın çakraları açıldı.
Parmağına ne oldu senin öyle?
Küçük bir mutfak kazası baba.
Ay abla aşk olsun gerçekten ya. Elinde yara bandıyla mı ödül alacaksın?
Sen ağzında lokma varken konuşmasan mı acaba?
Ne ödülüymüş öyle?
Yılın ilham veren kadın ödülü baba. Kadın derneklerinin düzenlediği bir organizasyon. Yani benim için çok önemli. Dün geceden beri ne konuşma yapsam...
Fuzuli şey bunlar ya. Fuzuli. Şimdi gideceksin oraya. Konuşmaya başlayacaksın. Bitireceksin. Ya anlayan anlamayan hepsi oradadır. Fasafiso bunların hepsi. Hepsi. Bana bak. Sen atomu falan mı parçaladın lan? Ne yaptın? Ne ödülüymüş o öyle? Hı? Nobel ödülü mü yani?
Verseler ne olacak, vermeseler ne olacak, boş ver. Bugünün perşembe olduğunu biliyorsun değil mi? İnşallah beni burada ağaç etmezsin.
Sevmeyi hatırlayalım kardeşlerim. En çok da gözünün yaşına bakmadığımız, en çok hırpalayıp ihmal ettiğimiz, bazen de en büyük haksızlık ettiğimiz kişiyi. Kendimizi sevmeyi hiç unutmayalım.
Babacığım bak sana ıhlamur getirdim.
Ayıp ya. Şu saate kadar beni burada bekletti. Mağdur etti ya.
Aa aşk olsun baba. Mağdur etmek ne demek? Hem bunu keyfi yapmıyor ki, işinin bir parçası. Çalışıyor sonuçta.
Bir tutturmuşsunuz iş, iş, iş. Evini ihmal etmeden iş yapmak olmuyor mu? Hem çalışmasa ne olacak? Neyimiz eksik ki? Allah Allah.
Evden mi başlasak?
Bana bak. Sen ne konuşuyorsun öyle yarım ağızla?
Bir şey konuşmuyorum babacığım. İyi geceler diyorum. Ben zaten iyi geceler demeye geldim. Öpeyim seni de. İyi geceler.
İyi geceler Begüm'cüğüm.
Al işte. Şimdiki neslin aklı fikri gösterişte, şatafatta. Ama hayatta her şeye para pul demek değildir. Ben size her şeyi öğrettim. Her şeyi öğrettim. Bir tek bunu öğretemedim işte. Ödülse ödül. Ya babayı ihmal etmeye değer mi bu ya? Bak, bypass olduktan sonra böyle olduk. Eline düştük. Beni burada beklediğini biliyor. Kaç saattir burada kaldım.
Ee, şey mi yapsak baba? Bugünlük de ben yardım edeyim sana.
Ne münasebet? Ne demek? Duymamış olayım.
Baba, ben geldim. Beş dakikaya hazırım.
Bak
Bir şey söyleyeceğim. Fikir sadece. Çok mu dekoltesi fazla bunun? Şurayı şöyle diyorum. Birazcık iğnelesek.
Abla hayır ya, karışma işte, çok güzel oldu.
Ay minik iğneleyeceğim, bir şey yok.
Sakın. Lütfen karışma ya.
Ay karışmıyorum, iğneleyeceğim arkadan.
Çok güzel oldu. Hayır abla karışıyorsun bak, çok güzel oldu. Moralini bozma kızın.
Aman her şeyin en iyisini siz biliyorsunuz.
Çok güzel oldu. Ama saçlarını açık bırakacaksın değil mi?
Evet evet.
Evet, açık bırakıp yana atacağım.
Dekoltesi var ya. Tabii açık bırakacak. Bir şey deneyeceğim. Şöyle topuz yapsak nasıl oluyor?
Abla hayır karışma.
Ya bir deneyeceğim.
Hayır abla açık bırakacağım dedi.
Aa. Ay amma konuş.
Meleğim benim. Benim küçük meleğim. Annem de. Annem de görseydi.
Abla nihayet. Beğendin mi?
Çok güzel olmuşsun. Gelinlik çok güzel. Sen zaten çok güzelsin. Öteki konularla ilgili fikrimi zaten biliyorsun.
Benim de bir fikrim var. Ablam sanırım damadı beğenmedi.
O kadar mutlu olacağım ki. Alp senin bile fikirlerini değiştirecek.
Aslı Hanım, bir sürpriziniz var.
Peki ne yazmış?
Güllerim önden gelsin istedim.
Aşkım kaç kere dedim sana beni böyle görme, uğursuzluk getirir.
Üf, aşkım. Aşkım inanma böyle batıl inançlara.
İşte bunlar hep Hollywood.
Ballı spor hem de tam kadro. Ana kraliçemiz de sonunda teşrif etmiş. Wow, kraliçe derken en büyüğü arıyor. Anne.
Bak hemen nasıl hazır ola geçiyor.
Merhaba Rezan anneciğim.
Bebeğim. Hazır mısın? Göster bakayım kendini bana. Çok güzel olmuşsun. Bu nasıl güzellik? Su damlası gibi olmuşsun. Dön bakayım şöyle etrafında bir dön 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 dön.
Merhaba. <laughs> Ay biraz zor oldu.
Hmm. Ee, şu yakaya bir bakayım. Yaklaştır yakayı biraz. Bebeğim o yaka olmaz. Kapatın o yakayı. Ankara'dan önemli davetlilerimiz var biliyorsun.
Ama Rezan anneciğim bu gelinlik hazırlanırken siz de buradaydınız. Gördünüz nasıl olduğunu. Yani ayrıca yakayı kapatırsak gelinlik söner.
<laughs> Bebeğim o gelinliği sen giyeceksin. Bu güzelliğin üstünde hangi gelinlik söner ki?
Yemin ederim korkulur bu kadından.
Vallahi ben dünyayı bu kadının yönettiğinden korkuyorum.
Anne, lütfen gelini darlama. Benim sevgilim ne istiyorsa o. Tamam.
Kaptı puanı.
Bak sen.
Tamam, tamam, tamam.
O zaman ben üzerimi değiştireyim. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Biz de yardım edelim. <laughs> Görüşürüz.
Aa dur bir dakika. Zuhal mi oradaki?
Evet.
Alp. Zuhal'e mesajımı ilettin değil mi?
Hayır, hemen iletiyorum.
Tamam, öpüyorum darling. Mua.
Öptüm kraliçem. Annemin sana çok güzel bir haberi var. Gelin ayakkabısının altına adını altın harflerle kazıtacakmış. Bu düğünde kesin birini bulacakmışsın. Kesin bilgi.
Sıcak ya.
Abla ya dur.
Ay nihayet ya. Aa gelmiş mi?
Gelmiş.
Bakayım.
Tut bakayım şunu.
Ya. Bakayım. Ay bir şey diyeyim mi? Çok asil.
Abla hayır ya. Bunlar çok sade. Bu benim beğendiğim değil ki.
Senin beğendiklerin çok çarptı, kusura bakma. Abla bak. Beğendin mi?
Abla bir şey söyleyeceğim ya. Bu kadar heyecanlanma. Şimdi bir şey falan olur.
Çok sade, çok zarif. Zaten ben bunu beğenmiştim.
Ay surata bak ya. Yuvadan bir kuş daha uçuyor ya. Evin annesi yasta.
Yas ne demek? Ha? Bir daha duymayayım. Tamam.
Baba bak.
Hayırlısıyla, hayırlısıyla evlenip mutlu bir yuva kur. Gerisi teferruat.
Hayriye annenizin çiçeklerini hazırlamış. Sabah götürelim diyorum. Yalnız fazla da trafiğe kalmayalım.
Tamam baba.
Figen,
Ha baba.
benimle mutfağa kadar gelsene. Torunlara bir şey yaptırdım. Götür bakalım beğenecekler mi?
Geleyim baba. Geleyim baba.
Abla. Hı. Yalnız ben mezarlığa gelemem yarın. Biliyorsun Damla'da kalacağım.
Mezarlık değil, kabristan.
Ay ne fark eder abla? Herkes mezarlık diyor.
Begüm'cüm biz kabristan diyoruz. Ayrıca Damla'da falan kalamazsın. Çünkü senin sınavların var.
Ne alaka ya? Geçen hafta dedim ya abla kalacağım diye. Tamam demişsin, düşünürüz dedin.
Düşünürüz demişim. Kalırsın dememişim. Şimdi bakıyorum kalamazsın Begüm.
Sırf gıcıklığına yapıyorsun biliyorsun değil mi? İki makara yaptım takıldım sana diye cezalandırıyorsun beni.
Begüm lütfen.
Seninki de düğün stresi ama değil mi abla? Hanımefendi gergin çünkü gelinlik gördü. Kız kurusu reis bugün asabi tabii. Evden biri daha gidiyor ya hani. Gelinliği görür görmez suratın düştü senin. Kör müyüz biz abla, görmüyor muyuz?
Ağzından çıkanı kulağın duysun. Ne yapıyorsun sen ya?
Ne var abla? Yalan mı? Biri daha evleniyor ya. Batıyor işte ablama. Görmüyor musun suratın haline?
Dediklerine dikkat et.
Tamam Aslı bırak konuşsun.
Biz de ödül alıyorsun diye seviniyoruz be burada. Yok kendi ayakları üzerinde duran özgür kadınmış da, yok ilham veren güçlü kadın modeliymiş de. Güçlü kadın. O da yersen tabii. Ödülünü alır almaz koşa koşa babasına kese yapmaya gelen güçlü kadın değil mi abla?
Begüm bana bak, kendine gel. Ne diyorsun sen ya?
Bırak abla. Gel ya, gel gel Allah aşkına sen de gel bak. Güçlü kadın işte. Babasının kölesi, asosyal, hayatsız güçlü kadın işte.
Begüm.
Senin var ya gerçek hayatını bilseler o ödüllerin hepsini geri alırlar senden teker teker. Batıyor. Benim hayatım da batıyor sana. Ablalarımın hayatı da batıyor. Bu kızların evli olması bile batıyor sana. Sen mezardaki annemin hayatını yaşıyorsun diye bizim de ölmemiz lazım değil mi abla? Hepimizin hayatı batıyor. Hepimizin hayatı batıyor sana. Çünkü çılgın Bakir istiyor ki bütün kız kardeşleri kendi gibi kız kurusu olsun.
Begüm!
Baba.
Sen, sen ablanla nasıl konuşuyorsun öyle be? Sen ablanın şerefini, haysiyetini nasıl diline dolaşsın ha? Utanmaz! Ablam büyüttü seni be. Hepinizi ablam büyüttü. Utanmaz rezil. Defol!
Tamam baba tamam.
Utanmaz!
Gel otur baba.
Baba. Otur şöyle Allah aşkına.
Tansiyonun çıkacak.
Otur.
Gel babacığım.
Hayri su getirsene.
Utanmaz!
Babacığım.
Rezil!
Babacığım sakin ol.
Bir daha, bir daha görmeyeyim seni.
Baba.
Tamam baba, baba.
Sakin ol babacığım. Sen bana bırak, tamam mı? Ben hallediyorum.
Utanmaz rezil. Utanmaz.
Aa Bora, sen nereden çıktın?
Alp'le karşılaştık. Baskına gidiyoruz diye bizi de taktı peşine.
Ay dur bak gel.
Tayfun Karca.
Abla bak kim var burada.
Merhaba.
Hatırlamadın mı Bora'yı?
Hatırladım. Na- nasılsın Bora?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Hatta Alp karşılaşmış. Kuzenin Tayfun'la birlikte... Ay.
Nasılsınız?
Çok sağ ol, iyiyim. Sen iyi misin?
İyiyim. Ben de görüşürüz.
Tayfun ben. Bora'nın kuzeniyim.
Memnun oldum.
Buyurun.
Hayri.
Hı.
Giderken şunlara bir bak bakalım. Bunlar böyle aşağıda toplanmışlar. Fısır fısır böyle neyin kavgasını yapıyorlar. Giderken bir bak bakalım.
Kim? Ne, ka ne kavgası ayol? Yok kavga mavga. Onlar kardeş kardeş oturmuş denizi izliyorlar. Oh mis, ne güzel.
Sen kızım burnunun ucunu bile görmüyorsun ya. Kavga bu. Nerede görsem tanırım. Kardeş kavgası.
Bilirim bilirim. Kavganın kokusunu bir metre öteden alırsınız siz. Aman ellemeyin canım. Kardeş onlar yani, kavga da ederler, barışırlar da.
Kardeş kavgası bu, kardeş kavgası.
Değil, kavga değil. Ben çıkıyorum. Var mı söyleyeceğiniz bir şey?
Git hadi git. Kardeş kavgası bu, kardeş.
Değil diyorum ayol. İnatçı.
İnanmıyorum ben sana ya.
Babam hala takipte bu arada.
Nasıl yaparsın böyle bir şey? Kızım parfüm çalmak ne demek? Senin parfümün mü yok? Ya çalmak ne demek Begüm çalmak?
Begüm biz seninle konuşmadık mı? Bin kere ben seninle konuşmadım mı? Bin kere almayacağım demedim mi? Kolay mı kazanıyorum ya ben bu parayı? Ağaçtan mı topluyorum? Kendime bile almıyorum ben.
Sırf o şımarık kızlarla yarışmak için yapmıyorsan ben de ne olayım yani? Düşündükçe delirecek gibi oluyorum Begüm ya. Hem ben neciyim burada? Ben dururken sen niye Zuhal'i arıyorsun kızım? Şimdi biri fısıldasa ne olacak? Zuhal Erdem'in kardeşi hırsızlık yapıyor. Parfüm çalıyor diyecekler.
Figen, sence konumuz bu mu? Buraya girme.
Ha, akşama iki tane magazin sitesine çıksın. Konumuz bu olur Zuhal'cığım, konumuz bu olur. Zuhal Erdem daha kendi hasta kız kardeşini tedavi edemiyor diyecekler. Millete derman olmaya çalışıyor diyecekler. Yalan mı?
Demeyecekler abla, merak etme. Kimse ablamı fark etmedi bile.
Ya kimi kandırıyorsun sen ya? Bana bak. Çocuk mu kandırıyorsun sen? Zuhal sadece oraya gelebilmek için bile nasıl bir risk aldı sen farkında mısın Begüm?
Figen.
Risk falan almadı ya. Tayfun muydu neydi, o gelip halletti zaten. Kimse ablamı fark etmedi yani, için rahat olsun.
Bir dakika, Tayfun kim ya?
Hangi Tayfun?
Bir arkadaş.
Senin Bora'nın kuzeni var ya partideki, o işte.
Ne alaka ya?
Bir dakika, bir, dakika, bir saniye ne oluyor ya? Bora kim, kuzeni kim? Kafayı yiyeceğim, ne oluyor ya?
Ya senin Bora'nın kuzeniyle ne samimiyetin var ki abla?
Begüm beni aradığında yanımdaydı. Konumuza dönebilir miyiz artık?
Bir saniye. Bora mıdır nedir? Onun kuzeniyle sen ne yapıyordun ki onu anlamadım ben.
Anlamadım Figen.
Nasıl halletti peki?
Eniştesiyim dedi.
Ne dedi?
Bayağı eniştesiyim dedi işte abla. Ben de önce Ayhan eniştem geldi sandım. Bayağı geldi işte, eniştemmiş gibi konuştu. Yok bu çocuk çok problemli, bizi de çok üzüyor zaten falan dedi. Halletti yani, kimse ablamı fark etmedi, sizin için rahat olsun.
Abla sen Bora'nın kuzeniyle daha dün gece tanışmadın mı?
Aslıcığım şimdi bizim konumuz Bora'nın kuzeni mi sence?
Harika ya. Müthiş. Müthiş. El alemin adamına da rezil olduk bu vesileyle. Çok güzel.
Rezil falan olmadık abla. Ona rezil, buna bilmem ne. Ablam bile kendi kariyerini senin kadar düşünmüyor. Sana ne oluyor?
Bana bak. Dilim pabuç gibi ha. Bir de şunun üzerine bana cevap mı veriyorsun?
Yeter diyorum.
Vallahi parçalayacağım.
Veririm tabii. Yeter. Parçala abla.
Yarın Eylem'i arıyorum. Senin için psikoloğa randevu alıyor. Tamam mı? Yardım alacaksın.
Ne yardım abla ya? Hasta değilim ki ben. Abla. Abla bak tamam. Tamam bak söz veriyorum. Yemin ederim bir daha yapmayacağım.
Begüm sadece hasta insanlar mı psikoloğa gidiyor? Cahil misin sen? Senin bu arkadaşlarına kendini kanıtlamaya çalışman, ispat etmeye çalışman çok tehlikeli bir yere varıyor.
Abla bak tamam bir daha yapmayacağım diyorum. Lütfen ya.
Konu kapandı.
Of ya. Of ya. Of.
Abla.
Efendim?
Hava çok güzel. Birazcık sahilde yürüyelim mi? Hem biraz dertleşmiş oluruz.
Aslıcığım sonra yapsak. Ben şimdi nefes egzersizi yapacağım, olur mu?
E tamam ben de geleyim odana. Tayfun meselesini anlatırsın.
Anlattı ya Begüm size.
Ya tamam da daha iki gün önce tanıştığın adam. Hem sen Eylem'den bile böyle bir yardım istemezsin. Ayrıca niye buluştun ki onunla?
Buluşmadım Aslı. Denk geldik öyle. Olaylar da öyle gelişti. Artık beni oyalama hadi.
Ya abla!
Efendim Aslı.
Tamam sen şey yap nefes egzersizini.